SigmaNEST'te bir nesting görevini manuel oluşturmak için nesting grubunun altındaki yeni görev komutunu kullanabilirsiniz. Kısa yolu Ctrl G veya buradaki yeni görev butonuna doğrudan basabilirsiniz. Şu anda iş alanımda, yani çalışma alanımda 32 adet parça bulunmakta. Bunlar siyah sac 1 mm, 1,5 mm, 2 mm ve paslanmaz 304 var. Eğer yeni göreve basarsanız yeni görev dediğiniz anda malzeme filtrelemesini buradan yapabilirsiniz. Sadece 304'leri al dedim mesela. 304 kalınlık filtrelemesini buradan istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şu anda sadece 304'ten 1 mm olduğu için, başka malzeme olmadığı için hepsini birden seçtim. Buradan görevin adını değiştirebilirsiniz. Görev mesela 304 kaç milim? 1 milim olarak kalınlığı isterseniz ayarlayabilirsiniz. Buradan adetleri manuel değiştirebileceğiniz gibi takım kısmında mesela bunlardan ikişer takım dersem buradaki adetlerin hepsi iki katla çarpılacak. Gördüğünüz gibi 30, 38, 6 şeklinde çıktı. Tekrar bir takım dersem bir takıma dönecek. Plaka listesine geldiğinizde plaka listesine sheet list, yani plaka listesine tekrar tıkladığınızda burada 304 1 mm plaka için uyumlu olan, bakın bu listeden otomatikman filtreleme yaptı. 304 malzeme ve 1 mm kalınlık için otomatik. Program bunu otomatik yaptı. Eğer şuradaki çarpıya tıklarsanız bu filtreyi kaldırır. Gördüğünüz gibi bütün plaka listemde oluşturduğum, daha önceden oluşturduğum bütün stoklarımı veya kalan atık sacları hepsini birden gösterir. Buradan rahatlıkla kendiniz de filtreleme yapabilirsiniz ama program zaten otomatik yapıyor. Buradan bir tane sacı seçip onay verdim. Gördüğünüz gibi bu plakadan 15 adet var. Birden fazla saç seçerseniz en iyi plaka özelliklerini kullanabilirsiniz. En iyi karıştırılmış plaka, en iyi plaka özelliği yok veya en iyi sabit plaka. Burada bunun anlamı şudur. Diyelim ki 3000'e 1500, 2000'e 1250, 2000'e 1000 gibi farklı ölçülerde plakalarınız var. Aynı malzemeleri kesebileceğiniz, aynı kalınlıklarda kullanabileceğiniz. Eğer en iyi plaka özelliğini açarsanız, yani en iyi karıştırılmış plaka derseniz SigmaNEST otomatikman nesting yapacaktır bütün plakalara ve en az fire çıkarttığı sonucu karşınıza getirecek. Atıyorum 4 plaka 3000'e 1500 plakayı kullan. 1 plaka 2000'e 1000'lik plakayı kullan diye bir rapor verecektir. Eğer bu en iyi plaka özelliği yok derseniz buradan bir sıralama verip büyükten küçüğe, küçükten büyüğe gibi plakalarınızı sıralama belirleyip bunlara göre sıralayabilirsiniz. En sonundaki en iyi sabit plaka ise şudur. Buradaki gösterdiğiniz bütün plakalara test edecek SigmaNEST otomatikman yerleşimleri en iyi bulduğu, en az fireli bulduğu sacı seçerek diğerlerini kullanmadan sadece bir çeşit saç kullanacak. Diyelim ki 3000'e 1500'ü kullandıysa karşınıza o sonucu çıkaracaktır.
Görev listesindeki sistem şu anda bunlar bu şekilde yerleşiyor. Görev listesinde görev ayarlarının içerisindeki bir diğer komutumuz görev parametreleri. Görev parametrelerine girdiğinizde de makineyi seçebilirsiniz. Prosesleri, malzeme ve kalınlık otomatik gelir. En ve boyu, eğer saç kütüphanesinden plaka kullanmadıysanız burası otomatik olarak aktiftir. İşte 3000'e 1500, 6000'e 2000, 4000'e 2000 gibi istediğiniz plaka ölçülerini girip plaka adetlerini yazabilirsiniz. Buradan nesting stratejisini belirliyorsunuz. Örneğin ben HD Super Nest'i kullanacağım. Parçalar arasındaki boşluk 10'ar milimetre olsun. Kenarlar arasındaki boşluk yine 10'ar milimetre olsun. Süre zamana bağlı bir nesting motor olduğu için zaman bakımından bize soruyor. Girişleri kontrol etmek aktif olsun. Bunları daha sonra anlatacağım. Ve varsayılan olarak bunu tamam dediğinizde bu görevin bütün parametrelerini düzenlemiş olursunuz. Daha sonra tekrar OK'ye bastığınızda sizi otomatikman nesting alanına götürür ve otomatik nesting yaparak işlemi sonlandırırsınız. Yeni bir görev oluşturmanın yöntemi budur SigmaNEST'te. Yeni görev ikonuna tıklayarak istediğiniz parçaları istediğiniz şekildeki plakalara yerleştirebilirsiniz. Onay verdiğimde artık gördüğünüz gibi 1, 2, 3 plakadan oluşan bir yerleşim sundu. Çalışma alanına geri dönüyorum. Tekrardan yeni görev diyorum. Bu kez örneğin MS 1 milimetrelik plakaları, parçaları yerleştireceğim. Hepsini seçtim. Görev parametrelerine geldim. Yine bu kez farklı bir tezgah seçmek istiyorum. Örneğin Hawkang Lazer. Plaka listesini kullanmak istemiyorum. Kendim bir plaka ölçüsü belirleyeceğim. Örneğin 2500'e 1250. Bundan elimde istediğiniz kadar rakam yazabilirsiniz buraya. 30 plaka olsun. 1000 plaka, 10.000 plaka istediğinizi yazabilirsiniz. HT Advanced True Shape'de yapsın ve kenarlardan 10'ar milimetre, parçalar arasında 5'er milimetre bırakarak 10 saniyelik bir süreçle farklı bir nesting motorunu kullanmak istiyorum. Bu görevin adı da MS 1 milimetre olsun. İstediğinizi buradan boyut olarak değiştirebilirsiniz. İsim olarak değiştirebilirsiniz. Takım 5 takım kes. Tamam diyorum ve otomatik nesting.
İstediğim zaman stop'a basıp durdurabilirim. Gördüğünüz gibi nesting de bitirildi. Eğer parametreler butonuna basarsanız nesting adımında buradan istediğiniz farklı bir yerleşim türünü seçebilirsiniz. Örneğin ileri gerçek şekil dedim. Otomatik nesting deyip yeniden yerleştir dersem yeni bir nesting işlemi yapacaktır bize. Veya HD True Shape dedim mesela. OK dedim. Tekrardan otomatik nesting yeniden yerleştir dediğimde bu nesting'i sıfırlayıp tekrardan yeni bir nesting işlemi göreceğiz. Çalışma alanına geri dönüp yeni görev diyorum. Son işim olan siyah saç 1,5 mm parçaları seçtim hepsini. MS 1,5 mm diyorum. Bu kez mesela farklı bir tezgah seçeyim. 3000'e 1500'lük plakaya yerleştirsin. Yine HD SuperNest motoruyla çalıştıralım. Parçalar arası 8'er mm, kenarlardan 8'er mm yapsın ve onay verip plaka listesini istiyorsanız yine sheet liste gelip, yani plaka listesine gelip uyumlu plakalardan hangilerini kullanmak istiyorsanız seçebilirsiniz. Bu iki plakayı kullanacağım. En iyi plaka özelliğini açıyorum. Yani en iyi karıştırılmış plaka. Bir 3000'e 1500 var. Bir de 2500'e 1250 var. Şuradan parça listesindeki adeti mesela biraz arttıralım. Veya 15 takım kessin. Bilmiyorum sığacak mı sığmayacak mı ama elimizdeki plaka adetlerine bakarsak sığacak gibi. Ve bunları tamam deyip otomatik göreve atarsam şu anda nesting işlemi başladı. Siyah saç 1,5 mm için 10 saniyelik bir nesting süresi belirledim. Tabi bunun anlamı nestingin toplam süresi 10 saniye sürecek değildir. Burada 10 saniye içerisinde program HD SuperNest modülü eğer daha iyi bir yerleşim bulursa, yani şuradaki verimden bahsediyoruz. Daha iyi bir verimli bir yerleşim bulursa otomatik olarak sıfırlayıp tekrar başa döndürüyor. Gördüğünüz gibi 3 plaka 3000'e 1500 kullanmış. Ardından 2500'e 1500'lük plakayı kullanmış. Ardından 3000'e 1500 tekrar. 3000'e 1500 bir daha.
Ardından 3000'e 1500'ler kullanılmış. 4 plaka gördüğünüz gibi yine 3000'e 1500. Şu pencere içerisindeki rakam tekrar adetini gösteriyor. 2500'e 1250, 1500 pardon. Ve son plakamızda da gördüğünüz gibi 2500'e 1250'lik plaka kullanılıp nesting işlemi tamamlanmış. Bu şekilde yeni görevler oluşturarak, tabi bunları nesting NC'den takım yollarını oluşturarak da işlemlerinizi sonlandırabilirsiniz. Yeni görev kısaca bu şekilde. Birazdan bunun detaylarına bakacağız.